Arkadaşlar merhabalar. Çok öz bir şekilde bu kanaldan ikinci dönem nasıl faydalanacağınızı anlatacağım. Kafa karışıklığına mahal vermeden çok fazla video var. Nasıl hepsinden yararlanacağız hocam? Soru işaretlerinde böylece hadi gelin giderelim. Birincisi arkadaşlar konu anlatım çalışmalarına devam eden, ikincisi konuları bitiren arkadaşlarımız için. Konuları bitiren arkadaşlar sabretsin. Hatta burayı izlemeye devam etsin. Videonun sonunda onlara da geliyor önerilerim. Ee, zaten şu an önerilerim onlar için de geçerli ama olsun. E, konuları çalışmaya devam ediyorsunuz. Misal kendi kitabımız olduğu için üç D A Y T video destekli defterden, yani bir kamp kitabından ya da bir hocadan konunu çalıştın. Sonra alıyorsun yanına, e, elinizde hepinizin soru bankası var. O soru bankalarının basit seviye sorularını güzelce çözüyorsun, tamam mı? Hemen konu bittikten sonra. Sonra geliyorsun Eyüp B soru bankasına geçiyorsun. Liste olarak söylüyorum, adı listenin. Ana sayfada bak. Ana sayfadayız. Sakın oynatma listelerine girmeyin. Çünkü oynatma listeleri çok fazla benim gibi içerik üretenlerin karma karışık oluyor YouTube kaynaklı. Bazen hatta hata veriyor. O yüzden ana sayfada ben ayarladım size. Hiç merak etmeyin. Eyüp B soru bankasına geçiyorsunuz. Bu arkadaşlar benim kanalın Gelişiyorum ve Bir Soruyorum. Hani bana özel bir konseptim var ya benim. Bu konsepte uygun tamamen benim hazırladığım kitap. Bu kitap elinde olsa da olmasa da bu listeyi artık ikinci dönem tek listen olarak kullanıyorsun. Yani kanalda onu mu çözeyim, buradan mı ilerleyeyim, o da var, bu da var, nasıl faydalanacağım hocam sizin kanaldan? Sadece bu liste. Bu listeyi eline alıyorsun, bu listeden sırayla gidiyorsun. Nasıl peki? Dediğim gibi basit orta seviyenin o kitabın elindeki kitap neyse artık üç dört beştir atıyorum. Ee, üç D'nin ilk sekiz sorusudur. İlk sekiz soruları da üç D'nin malum o kadar zor değil. Böyle ya da elindeki muadil kaynaklar adı neyse artık. Bunların kolay sorularını çözünce hemen buraya geliyorsun. Burada bazı öğrencilerimiz tak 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 soru bankasından güzelce çözecek, tamam mı? Bazı öğrencilerimiz zorlanabilir. Hiç dert değil. Ben senin bir nevi özel ders öğretmenin olacağım artık. Ne yapacaksın biliyor musun? Alacaksın soru bankanı önüne. Sonra e, buradan açacaksın testini. Birinci soru. Önce sen çözmeye çalışacaksın. Çözemediğin zaman hemen benden dinleyeceksin. Vakit kaybına gerek yok çünkü senin bazı eksiklerin var. Gelişiyorum da bunu halletmemiz lazım. E, video, video altlarındaki yorumlarda bazen takıldığın yerleri çoktan birileri sormuş olacak. Böylece onları da cevaplamış olacağım ben. Bazen ben de kendim gördüğümde muhakkak e, burada bakın iki yüz altmış altı tane yorum var mesela bir tane testin altında. Niye? Çünkü herkes sorularını soruyor, bir şey oluyor falan, onunla ilgili fikrini beyan ediyor derken evet senin takıldığın yerleri de biz çoktan halletmiş oluyoruz. Dolayısıyla zorlanan arkadaşım da problem değil. Amacımız zaten seni burada geliştirmek, zorlamak ve biraz daha üstesinden gelmen için yardımcı olmak. Soru soru, testin bitmesini bile beklemeden artık sen bu şekilde benle birlikte özel ders tadında ilerliyorsun. Diğer arkadaşlarım da zaten sorularını çözüyor, sadece çözemediklerini izliyor. Böylece bu listeyi full baştan sona sıralı ilerliyorsun. Gelişiyorum ve bir soruyorum diye bu liste bak devam ediyor. Testlerin adıdır arkadaşlar. Gelişiyorum testinin özelliği şudur. Adı üstünde.
Bazen çok kolaydır, bazen zordur ama seni geliştirir. Konu kısmındaki eksiklerini kapatmanı ve unuttuğun detayları burada görmeni sağlatır. Bir soruyorum da Ö S Y M ve Ö S Y M'nin üstü düzeyde sorulardan oluşur. Hakikaten artık orası yorum geliştirme ve bizi olabildiğince en yüksek netlere çıkaracak olan seridir. Benim eskiden böyle listelerim vardı. Ben bunu kitabımın adına da, kitabımın içeriğine de benim hani bulduğum bir şey olduğu için yerleştirdim. Böylece bu sıralı tek liste bizim ana listemiz, tamam mı? Böylece artık kafa karışıklığına mahal bırakmıyoruz. Şimdi burası, e biz bir tek sadece bu kanaldan böyle mi faydalanacağız hocam? E bu zaten senin bir konu anlatım, bir soru bankası, bir de benim soru bankası etti sana üç kitap. üç kitaplık iş yapıyoruz bak. Sakın öyle basit bir şey görme, anca yetişir. Ama hocam bunları yaptık, hala benim güzelce vaktim var. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kanalın arkadaşlar ikinci faydalanacağınız listesi. Artık ikinci dönemi itibariyle yapacağınız olay şudur. Ben açıklamaya bu listelerin hepsini bırakacağım ama e, şimdi yine de söylüyorum. iki bin yirmi dört Y K S on birinci sınıf tüm önemli listeler. Bak adı üstünde tüm önemli listelere geliyoruz. Burada arkadaşlar bir soruyorum listesi. Sabah, öğlen, akşam ölü vakitlerinizde bir soruyorumun tekli sorularını, kitaptaki soruları değil, kitaptaki üsttekiler böyle. Konu konu zaten burada sıralı. Atıyorum canın istedi bugün dedin ki e, parabolden şöyle güzel bir soru çözeyim. Önce bir kendim durdurayım, sonra hocadan dinleyeyim. Bak bunlar böyle beşer altışar dakika vakit ayıracaksın. Atıyorum açacaksın böyle. Geldim bir fonksiyondan işte çok e, değer katacak iki soru demişim. Mesela Mustafa Yağcı kitabından bir soru çözmüşüm. Böyle farklı kaynaklardan günde böyle on on beş dakikanı ayır bunlara. Bir soruyorum da böyle değerlendir ama hangi şartla? Konuyu çalışacaksın, tamam mı? Sakın konuyu çalışıp güzelce bitirmeden, soru bankalarından çözmeden buraya gelme. Anlaştık mı? Bitir, ondan sonra beşer onar dakika buraya vakit harca. Anlaştık mı? Böyle ilerliyoruz. Sonra arkadaşlar bu kanaldan çok iyi bir şekilde bunları yapınca faydalanmış oluyorsunuz. Konu anlatım, soru bankası artı benim soru bankası, olay tamamdır. Ee, sonra ne yapıyoruz? Tabii elindekileri çözmeye devam ederek söylüyorum. Ben bu kanaldan nasıl faydalanacağını anlatıyorum. Tek liste üzerinden gidiyoruz artık. Sonra limit türev integral çok önemli olduğu için ne yapıyorsun? Açıyorsun Eyüp B L T I listesinde. Bir, istediğin bir hocadan, kendi takip ettiğin veya benden konu anlatımını çalıştın mı? Konu anlatımını çalış. Buradaki dört saatlik liste de konu anlatımı. E hocam iki tane konu anlatımı çalışacağım. İşte burada özgür bırakıyorum. Eğer konu anlatımında oturmadığını düşünüyorsan buradan kendin çöz, çözemediklerini benden dinle ya da full bir daha buradan tekrar et. E, çarpı iki modda ya da bir buçuk modda işte sen bunu iki buçuk, gerçi o durdurarak gidince için bir beş saat buraya vakit harcarsın.
Burayı zorunlu tutmuyorum konu anlatım kısımlarını. Ee, uzun videolar konu anlatımı arkadaşlar. Gerçi zaten konu öyle demeyeyim pardon. Uzun soru çözümlerim de var. Konu anlatımı diye yazıyor, merak etmeyin. Mesela konu anlatımı atıyorum, geldik buraya. Ee, türev alma konu anlatımı. Bak konu anlatımlarını size bırakıyorum. üç D V D D mi hocam burası mı? İstediğin. İkisini de ben anlatıyorum zaten. İkisi de çok faydalı. İkisinden de gitsem olur mu? Sana bırakıyorum. Vaktim var. Ee, çözebilirsin. Vaktim yok. Sadece bir tanesinden konu anlatımını çalış. Sonra dediğim soru bankasını çözüyorsun. Benim gelişiyorum şey e, benim Eyüp B soru bankası listesinden gidiyorsun. Sonra da ne yapıyorsun? Burada alıyorsun türev alma çözmeniz gereken sorular demişim. Bunu alıyorsun, durdurarak çözmeye çalışıyorsun. Sonra ekstralar ne? Türev alma ekstra falan, onlar zorlayıcı soru. Bu listenin tamamını bitirme ihtimaliniz çok düşük. Çünkü yetmiş beş ortalama yetmiş dört yetmiş beş saat. Dün de Instagram'dan paylaşmıştım. Konu anlatımının baştan sana bir üç D A Y T video destekli defterin ikinci derece denklemden ta integrali konu anlatımı ne kadar biliyor musunuz? seksen beş saat. Yani bu koca A Y T kampı kadar video var burada. O yüzden hepsini bitireceğim diye dert etme. Bitirirsen ne ala canım. E, al bunu da bir nevi hobi niyetine. Türevin geometrik yorumu ekstra, zorlayıcı testtir. Ekstralar öyledir, tamam mı? Açarsın. Önce durdur, kendin çözmeye çalış, sonra benden dinle. Aldın mesela, örnek veriyorum, ilerledin. Ee, burada nereye gelelim mesela? İntegrale gelelim. İntegral soru çözümü bir demişim. Burayı alacaksın. Buradaki soruları, benim çalışmaları yaptıktan sonra vaktin varsa değerlendireceksin. Bu liste vaktin varsa listesi. Vaktin varsa sonuna kadar ilerle. Vaktin olduğu, vaktin az mı? Bir tane, iki tane bile olsa buradan yararlan. Bu çünkü limit türev integral adına size çok şey katacak. Vakti olan her arkadaşımız için bir daha hatırlatıyorum. Fasikül çözebilirsiniz. Vaktiniz varsa. Vaktiniz yoksa zaten mecburen bir konu anlatım kampı, yanına bir iki soru bankası en az eklemeniz lazım. Limit türev integralden ne kadar soru çözerseniz o kadar iyi. Fasikül olmazsa olmazımız değil ama olursa size çok şey katar, tamam mı? Diğer taraftan da bu liste zaten en az her konu adına iki, tü-, iki tane fasikül kadar soru içerdiği için burayı gönül rahatlığıyla baştan sona ilerleyebilirsiniz. Burayı da böyle hallettik mi? Hallettik. Böylece bak işte bu kadar. Yani kanalda oraya mı gideyim, buraya mı gideyim? İşte sizin eskiden bu da vardı. Ama hocam ben buradan da gidiyordum. Bunları böylece bertaraf etmiş olalım. Zaten kendi gidenler, bundan önce listeyi takip edenler, benim eski kanalın eski videoları var ya, onlar faydasız olduğu için değil. Zamanımız az, bunu değerlendirmemiz lazım ve faydalanmanızı istiyorum. Kafanızın da karışmasını istemiyorum. Bu yüzden bu şekilde giderseniz çok faydalanırsınız. Ben hocam kanalın sıkı takipçisiyim, neyin ne olduğunu biliyorum diyenlere zaten sözüm yok. Onlar buranın faydalı olduğunu da biliyor. Eski listelerin bile ne kadar faydalı olduğunu biliyor. Ama bunlar vakitle alakalı.
Dar vakitte bu işi böyle çok iyi kurtarırız diye düşünüyorum, tamam mı? Onu da söylemiş olayım. Sonra arkadaşlar konularımı bitirdim diyen arkadaşlar e, Eyüp B L T listesinden olabildiğince faydalansın. Benim soru bankasında ister kitap elinde olsun olmasın net faydalansın. Ee, bir soruyorum listesini tamamen bitirsin. Çünkü senin vaktin var. Her şeyi tamamen bitirebilirsin. Öyle inanıyorum. Ve Mayıs ayına geldiğimiz zaman da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hedef ilk bin o zaman. Ee, hedef ilk bin arkadaşlar siz ne zaman çözüyorsunuz biliyor musunuz? İster netiniz yüksek olsun, ister netiniz yüksek olmasın. Yapacağınız şey Mayıs ayından önce buraya gelmeyin. Hedef ilk bin arkadaşlar zorlayıcı aşırı kasıntı sorulardan oluştuğu için değil. Tamamen konsepti son ay tekrarı üzerine. Burada arkadaşlar üçlü soru çözümleri var. E, karma soru çözümleri var. Mini denemeler var. Biraz daha burası son aya yönelik hedefler üzerine kurulu olduğu için ben biraz hatta burayı da tekrardan bir düzenlerim. E, gerçi ilk kısımları bazı yerleri düzenleyeceğim. Geri kalan kısım zaten düzenli. Bak mini denemeler var. Burası arkadaşlar son aya yönelik. Yani bütün her şeyi bitirdiniz ve bitirdikten sonra yapmanız gerekenlere yönelik şeyler. O yüzden ben burayı şimdiden heba etmenizi istemem, tamam mı? Çünkü ondan sonra şey oluyor bak, örnek veriyorum, burada detay tekrar var. Bu detay tekrar konuları çok iyi bitirmiş ve acayip artık iyi noktaya gelmiş öğrenci için geçerli. Şimdiden yaparsam moralim bozulur. Bir de her şeyin zamanı var. O yüzden bir sor, e, şey hedef ilk binleri de Mayıs'ta yapıyoruz. Mayıs'la Haziran arası bir ay burayı temizliyoruz ve bu kanaldan çok güzel bir şekilde faydalanmış oluyoruz. Tamam mı? İşte arkadaşlar kanaldan faydalanacağınız listeler bu kadar. Açıklamaya ve sabit yorumlara bırakıyorum. Bu listelerden gidiyorsunuz. Bu kanalı böylece bitiriyorsunuz. Elinizde kitap listelerinde zaten problem yok. Atıyorum Barış Soru Bankası sende varsa zaten ondan devam et canım. Onu çözemediklerini izliyorsun. üç D A Y T Soru Bankası varsa zaten çözüyorsun. Barış deneme varsa, üç D'nin denemeleri varsa evet bu kanalda onların çözümleri var. Onları ekstra söylemiyorum. Onları zaten yapıyorsun. Ben sadece hani bu kanal özelinde neler yapabilirsiniz'i çok sade bir şekilde söylediğimi düşünüyorum. Ona mı gitsem buna mı gitsem, sizin eskiden şu da vardı onlar da çok iyiydi. Dediğim gibi vaktim varsa zaten problem yok. Vakit darlığında en efektif ve aynı zamanda elinde bir hani basılı kitap olması ya da elinde kitap hani diyelim alacak imkanın yok. Sıralı bir şekilde neyden neye gideceğinin kafa karışıklığının olmaması bile senin için çok önemli. Böylece her şeyi kafanda oturtmuş vaziyette, konu tekrarlarını yapmış vaziyette, öz bir şekilde çalışmış olacaksın. İkinci dönem böyle gidiyoruz. Olayları hallediyoruz arkadaşlar. Başarılar, iyi çalışmalar.